Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün Minecraft oynayacağız. Yanında Muhammed var.
Evet, ben de buradayım.
Ne yapmadın değil mi oyunu?
Sen yoksun şu anda oyunda.
Yok muyum?
Aynen.
Emin misin?
Evet. Burada da yoksun, burada da yoksun.
Hı, evet tamam. Dur. Bekle geliyorum.
Çek gel yerine. Heh, geldim.
Biraz bir şeyleri kırma. Bir say bakayım buralar kaç kaç.
10 10 10.
2 3 3 2 3 4
Lan ben buraya doğru yaptım her şeyi.
5. Ha.
Baksana buraya bir tane daha oda yaparız madem. Neyse önemli değil. Ben burayı Neyse buraya da kendi odamızı yaparız. Burası sandık odası falan olur. Burayı bu kadar büyük yapma o zaman. Veya burası bizim odamız.
Creeper geliyor Muhammed.
Tamam, ben öldürürüm. Ulan sen kimsin lan? He? Creeper oldun diye adam mı oldun lan?
Creeper zaten.
Ha, patladı.
Patladı mı?
Aynen. Çok kötü bir şey yaptım. Sakın söyleme.
Dur bakayım ben burayı nasıl yaptım. 1 2.
1 2. Evet, 1 2 yap. 23 tane etim kaldı lan. Ha, 22 tane. Videosu 5 dakika oldu. Şaka yapıyorum, 2 dakika falan oldu ya.
Kaç dakika olacak bakayım.
2.
Benim de şarjım bitiyor. 2 3 5 10 6 7 8
Kaç şarjı? Şarja taksaydın ya o zaman. Ben de bahçe yapacağım şimdi.
9 10
Ben tarla yapıyorum. Şuraya crafting table koyayım.
2.
Vardı aslında ben. Crafting table vardı sende. Koysana şuralara bir yere.
Ben bekle, benim işim varken beni çağırma.
Oğlum az koy. Boşu boşuna odun harcama.
Tamam neyse koyayım 2 dakikada. Nerede lan crafting? Onu sen aldın az, ben alamadım onu. Beni hemen oyundan attı orada.
Ben de alamadım. Ben de alamadım. Bende de yok. Aman neyse yapayım bir tane ya.
Beni orada tam oyundan attı. Aynı oldu herhalde. Bir eksiklik olmasın.
Ne yapacaktım lan ben? He?
Ama insan daha güzel yere koyardı şu crafting'i.
Tarla yapacaktım Muhammed abi.
Çapa. Ha, aferin Tuğla hep öyle.
Hani böyle bir tane kapı yapıyorlar ya, bir tane şeye basınca ikisi de aynı anda açılıyor.
O mod.
Demir kapı o.
Mod değil abisi.
Demir kapı işte.
Bunlar da oluyor.
He şey dur ben yapayım sana, benden iste.
He, ben de biliyorum onu.
Al benden isteseydin. Al.
Basınç bile.
Ne bakayım.
Basınç plakası.
O değil abisinin ya. Onu ben de biliyorum ya.
Ne?
Tek bir tane basınç plakası koyuyorsun. İki kapıyı açıyor.
Bir koy kapı buraya be. Çık.
Az dur ya, nasıl oluyor?
Koy be. Koysana bir kapıyı.
Az dur bakayım.
Kapıları koy be. Oğlum kapıları koysana bir.
Sen şu an neredesin?
Önünde.
Bu sen misin? Şu.
Başka kim olacak?
Yo değil. Vur. Ay, ay, şimdi saydı. Tamam, ben sana yemekle vurdum.
Tamam ödeştik sonuçta. Uy, açtın çok pis. Oyun sesini açsana oğlum.
Benimkinin sesi açık değil mi lan?
Aa ben de şundan yapsam ya da tuzak olur. Tuzak niyetine. Ama nasıl yapılıyor? Zordur onu yapmak. Uuu zormuş tabii.
Ama redstone lazım Muhammed abi.
Aynen. <clears throat>
Redstone da bayağı bir derinlerde çıkıyor.
Yine Diamond'ın çıktığı yerlerde çıkıyor işte.
Diamond'ın arkasında çıkıyor Muhammed abi, değil mi? Diamond'ın arkalarında çıkıyor.
Yo önünde de çıkıyor bazen.
Ama bazen. Kapı koyduğun kırıyorsun ya.
Bak git yandım.
Oğlum az durun. Az çık Muhammed.
Ha, ters koyuyor diye kırıyor.
Az bir dur dur sen de.
He. Bir saattir bunu mu yapmaya çalışıyordun lan?
Bu değil ya, olmuyor neyse.
Dur bana ben yapayım dur.
Sen şu an videoda mısın Muhammed?
Evet.
Tamam.
Çık çık.
Bir de tek kapılı bir ev yapacağım.
Ay özür dilerim. Çık. Oğlum çıksana be.
Tek kapılı ev yap. Bu ne?
Ana olmadı.
Anneme getirsene şu telefonu. Doğru.
Olmadı ya istediğim. Bak şöyle yapacaktım ben.
Tek kapılı bir ev yapacağım.
Burası boş kalmayacaktı.
Az çık bakayım Tuğra. He Muhammed. Muhammed.
Az bekleyin şeyini alayım da.
Tam böyle iyi. Oğlum sen bu odunu niye kırdın acaba?
Odunu ben kırmadım ki, kafam mı güzel?
Burayı sen kırdın Muhammed.
Nereye? Neyi be?
Şuraya ben bir şey yapmıştım böyle.
Yok oraya ben hiçbir şey koymadım. Ay kırmadım orada. Ben yere başlıyorum o zaman.
Ses abi 2 saat sonra geliyor.
Ben tarla yapacaktım. Şimdi ne yapacağım ben? Hiç bana şeyini atsana, küreğini.
Az çık oradan.
Bana küreğini at.
Attım abi.
Az şuradan.
Toguraç diye bir karakterim var.
Ne yapıyorsun Tuğra? Videoda mı söylüyorsun abi?
Oğlum niye? Ha doğru, buralara şey yapacaksın. Tuğra sus oğlum, videodayız.
Unutmayacaksın işte.
Muhammed.
Aa, left the game.
Kime dedi?
Sana Mertcan left the game.
Beni de şimdi atacağı için. Aa, attı. Kaç dakika oldu?
7.
8 olmuş.
8 oldu.
Arkadaşlar görüşmek üzere bir dahaki bölümde. Videoya like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı. Görüşmek üzere.